Bak orası da var. Orasını da yap. Bitti mi?
Hı hı.
Ne çabuk bitirdin. Bak daha burada pislik var ama. Güzelce ne? Bak burada var, orada var, şurada var, o bir yerde var, diğer yerde var. Kim geldi? Koş bak.
Acaba? Bakayım acaba mı gelmiş?
Bak burada da kim var bak.
Anne! Anne!
<laughs>
Ay oğlum.
Aa,
Aa, sakız mı çiğniyorsun sen?
Hem de şekersiz.
Ben sana ne yapacağım biliyor musun? Börek.
aa, börek.
Evet.
Bugün çok akıllıydı Meyra, hiç babasını üzmedi.
Aferin ya. Ablan ya çok akıllı zaten. Börek yapacağım ben şimdi.
Ay, siz ikiniz mi geldiniz?
Evet, ikimiz geldik.
Anneciğim sen yoruldun mu?
Yoruldum aşkım. Şimdi börek yapacağım sana.